Sektörel Bakış Programı kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Efendim, Eskişehir Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Sayın Fethi Özkara konuğumuz. Ee, Sayın Başkanım, e, ikinci bölümümüzde daha farklı konulara yer vereceğiz. Fakat yarım kalan bir konumuz vardı. Ee, bildiğiniz gibi başka e, belgelerle ya da başka birilerine ait belgelerle iş, e, de, iş haddine devam eden insanlar var.
Evet.
Bu da tabii ki mesleki alanda ne gibi sıkıntılar yaratıyor.
Aslında e, sıkıntı yaratan bir unsur.
Evet.
E, gerçekten bir başkasının diplomasını kullanarak bir başkası iş yapması sakınca yaratıyor. Ancak o şahıs kendi yanında çalışırsa sıkıntı yok. Sıkıntı yok ama o çalışmayıp da o işi devam ettirecek kişi de bu işten az anlıyor ise sıkıntı burada. Sebebi de şu, yaptığı işlerden alacağı sonuçlar önemli. Memnuniyet önemli. Bugün çok gördük. E, tabiri caizse şöyle ifade etmek lazım. Müteahhit, e, parası olan insanlarımız var. E işte dükkan açıyor, ticaret odasına kayıtlanıyor veyahut da e, başkasının diplomasını kullanıyor. Ama çok değil. Ben bunu çok gördüm. E, altı ay, bir buçuk sene gidiyor ve bitiyor iş. İşte e, ekonomiye katkı mı oluyor yoksa e, milli e, şey e, zarar mı veriyor? Yani bunun anlamı nedir? Şimdi buradaki yapılması gereken yeterlilik belgesi burada çıkacak işte. Yeterlilik belgesinin uygulanması burada önem arz ediyor. Eğer ki bu yeterlilik belgesini düzenli ve düzgün bir şekilde yerinde kullanılırsa, yerinde yapılırsa, gerçekten hak eden bu işi alacak, yapacaksa işte burada yeterlilik belgesi gerçekten çok önem arz ediyor. İnsanlarımız diplomaları, yeterlilik belgeleri değişecek anlayan şahıstan ama dışarıdan alacak kişiler de yeterlilik belgesine tabi olacaklar. Bunlar çok önemli bir şey.
Evet. Başkanım, şu anda teknoloji çağındayız. Ee, ister istemez berberler ve kuaförler, siz de bu teknolojiden yararlanıyorsunuzdur muhakkak.
Evet, evet.
Ama size muhakkak bir eksileri de vardır. Bununla ilgili ne tarz artıları veya eksileri var sizin için?
Şimdi bazen teknolojiye teslim oluyoruz.
Şimdi e, bazı malzemeler var. İnsanlar evde kullanıyor. Haklı olarak insanlar ticaretini yapıyor. Tabii ki e, mağazalarda alıyorlar. Eve götürüyorlar. Bilinçli bilinçsiz yapıyorlar. Ben e, hatta düzleştiriciler vardı. Bir ara e, çok affedersin kaba olacak bağırındım. Yani sizler aracılığıyla çok söyledim. Şimdi pek e, duymuyorum. İnsanlar e, evde saçlarını takır takır kütür kütür yaktılar. Şimdi kızgın ütüyü düşünün. Düşünün. Ye, lif tabakalı bir nesnenin üstüne bastırın. Bastırarak düzleştirin. İçindeki e, lif tabakaları canlı kalır mı?
Kalmaz.
Mümkün mü? Kavurur. İşte bunları yaşaya yaşaya insanlarımız gördü. Şimdi onlar azaldı artık. Yani evde sadece onu bir anlık acil bir yere gideceğin zaman kullanabilirsin pratikten hemen. Boyalar bile öyledir. Boyayı Avrupa satıyor. Biz de satıyoruz. Marketlerimizde var. Ama ne zaman için biliyor musunuz? Sadece acil zamanda gidemeyeceğin bir, yani kuaföre gidemeyeceğin gün için yapılır. Hazırlık yapılır. Ama sen günü aylık bunu yapmaya kalktığın zaman onlarda da saçtaki deformasyon çok fazla oluyor. Ondan sonra müşteri yakınarak bize gelir. Ya saçım çok kötü oldu, çok yıprandı, çok kurudu, çok... Zaten ilaçların içerisinde e, maddelerden dolayı kurutur gerçekten.
Bu kimyasalların
Kimyasal tabii kurutur ama neticede e, amonyak ve peroksit içerdiği için bu e, kesinlikle olur. Ama koruyucu ürünlerle, bakımlarla biz artık profesyonel kullanım diyoruz. Profesyonel kullanımlarla onlar bizde daha çok az olur. Yani o olmayacak deriz ama az olur. Çünkü üst üste gelen bir çalışma olursa ancak onda daha fazla olur. Yani normal yılda iki defa, üç defa yapılan saçlarda kolay kolay bir şey olmaz.
bu e, marketlerde e, veya internet sitelerinden alınan hazır ürünler.
Evet.
Bunlar kalıcı değil, geçici bir çözüm olarak sunulan bir hizmet o zaman.
Ya aslında öyle ama biz onu öyle algılamıyoruz. Çünkü her ay markete gider alırız. Saçımızı nizam uygun olacak e, diye düşünürüz. Oysa onların e, içeriği yani bizim profesyonel kullanımdan daha yüksektir. Amonyak ve peroksit e, olayı daha yüksektir. Çünkü e, şimdi siz müşterinizin saçını görüyorsunuz.
Evet.
Görerek hareket ediyorsunuz. Yani saçın kalın telli mi, ince telli mi, yağlı mı, kuru mu ona bakarak e, orada e, nüans hazırlıyorsunuz. Servis yapıyorsunuz. Ama siz onu hazır gidiyorsunuz.
Alıyorsunuz. O sizin saçınızın teline, dereceleri uygun mu değil mi? Şimdi onların dereceleri yazıyor da artık marketlerde yazmıyor. Yani standart yapmışlar, standart kullanıyor. Aynı şey, değişen bir şey yok.
Peki insanları yani bu tarz alımlara veya bu tarz alışımlara yani e, kuaförlerin bir etkisi var mıdır? Özellikle fiyat konusunda.
Şimdi e, onu şöyle izah etmek lazım.
Yani özür özür dilerim, beş liralık e, dediğiniz gibi malzemeye gidip alıp ben diyor beş liraya alırım, uygularım.
Tabii ki insanlar gelirine göre, evet, aynen, aynen, aynen.
E, kuaföre gidersem elli lira vereceğim düşüncesine giriyor.
Çünkü kuaför algısını, vergisini, elektriğini, suyunu, masrafını ayakta durması için onun istatistik gelirleri yani hesap edilerek tarife çıkartılıyor.
Evet.
Yani onun hayat standartları e, ayakta kalabileceği şekilde, ama bizim insanlarımız onu bile korkarak almamaya çalışıyor. Neden? İşte müşteri kaçar. Müşteri kaçmaz. Müşteri hizmete bakar. Yani buradaki anlayış bu. Bu. Yani zaten bir normal müşteri e, baktığınızda kesinlikle e, fiyat e, rekabetini şey yapmaz. Benim hizmetim iyi olsun, düzgün olsun, sağlıklı saçımla ben gülerek gideyim. Yani ben paradan kaçmıyorum. İşte burada bu, bu korkular, e, bu rekabetten kaynaklanan işte bazı kardeşlerimizin yaptığı hatalardan da e, çıkıyor bu ortaya. Yani inanın e, gerçekten ben e, otuz altı yıllık meslek hayatımda yirmi altı yıllık iş yeri sahibiyim. Ben hiçbir zaman müşterimin e, yani parayı verirken çekindiğini görmedim. Neden? Çünkü hizmet alıyor. Aldığı hizmetin karşılığını görüyor. Meslektaşımız da, meslektaşlarımız da bunu yaptığı sürece kesinlikle bir müşterinin bu konuda şikayet edeceğini veyahut da sorun edeceğini ben e, tanımıyorum. Yani o şudur. Her insanın gideceği, gidebileceği yer vardır. Fiyat anlayışları vardır. İşte kalite, hizmet sınırları sınırlı sınırsızdır. Yani hizmetleri tartmak lazım. Sanatı tartmak lazım. Değerleri tartmak lazım. Yani buradaki e, hiçbir e, sanatkarımızı aşağılayamayız. Hepsi sanatkar. Sadece dürtülerde kaynaklanan içerideki iç korkuyu yani atamıyor. Atamadığı için de bir endişe yaşıyor. Müşteri kaybı. Hayır, müşteri kaybolmaz. Müşteri Eskişehir'den Ankara'ya gidecek hali yok. İstanbul'a gidecek hali yok. Müşteri bizim insanımız burada. Gene sana bana gelecek.
Evet.
Yani buradaki şeyi çok iyi e, algılayarak e, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Yani meslektaşlarımızı bilinçlendiriyoruz bu konuda.
Ee, haksız rekabeti kapatmak istiyorum ama bir de düğün salonları ile ilgili sıkıntılar da var.
Evet. Evet.
Çünkü ister istemez bu fiyat listeleri ile ilgili sıkıntılar da var. Tabii onları biraz bahsettik ama bu düğün salonları ile ilgili doğan sıkıntılar nelerdir başkanım?
Şimdi onu şöyle izah edeyim ben. Düğün salonlarıyla ilgili gerçekten bazı düğün salonları, hepsi için baz almamak lazım. Şimdi Açmak lazım. Yani burada e, söylenmemek gibi bir e, şeyim yok. Çünkü e, bizim sıkıntımız bu da. Meslektaşlarım bize vurguladığı sıkıntılar. Şimdi bir düğün salonu kuaförle anlaşma yapıyor.
Evet.
Saçını işte bedava diyor, düğünün içinde diyor. Yanında gelenler diyor. Ama gerçekten o düğün fiyatının içinde mi değil mi onu kimse bilmiyor. Onu bilemeyiz. Ama neticede meslektaşlar arasındaki haksız rekabet şuraya yol açıyor. Şimdi fiyat dengesizliğine yol açıyor. Şimdi normal bir e, hizmeti yapacağı insan bu sefer e, sınırları e, kaçırıyoruz, dozunu kaçırıyoruz işin. Yani ben e, affedersiniz tabiri caizse yüz liralık hizmet değil de yirmi liralık hizmet vermeye çalışıyorum. Sen beni kıstıkça ben de oradan kısıyorum. İşte ticaretin, haksız rekabetin oluştuğu noktalar da bunlar. Yani bugün e, bir liraya bu var, beş liraya bu var. Yani bunun gibi değerlendirdiğin zaman maliyet söz konuları çıkıyor meydana. O zaman her işte olduğu gibi insanlar neye müracaat ediyor? Ben buradan neyi kısabilirim? Elektriği kısar, suyu kısar, işte şunu kısar, bunu kısar. Burada e, kesinlikle böyle algılamamak lazım. Böyle görmemek lazım. Yaptığın işin hakkını benim meslektaşım sonuna kadar veriyor gerçekten. Ve ben şahsım adına sanatkar olduğum çok üzülüyorum. Çünkü sanatkar ne olacak canım denildiği zaman ne olacak canım bir makas tarak değil mi? Veya bir e, boya bir fırça değil mi? Değil. Asla böyle bir şey yok. Böyle küçümseyemeyiz. Böyle aşağılayamayız. Her hizmetin kendine göre değer yargıları vardır. Bu değer yargılarını bizim insanımız, bizim müşterimiz görüyor. Görerek de hareket ediyor.
Yani bu durumda e, çoğu meslekte de var zaten, ister istemez bazı e, meslek gruplarında bu çok ön plandadır. Egolara sahip olan kişiler genelde kendi mesleğini ve yaptığı iş alanlarını genelde batırırlar ve bitirirler.
Evet. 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 Evet.
Bu da en büyük sıkıntılardan bir tanesi.
Kesinlikle.
Başkanım, e, en büyük sıkıntılarınızdan bir tanesi eğitim.
Evet.
Ve
Başlıca gerçekten e, çok önemli bir konu bu. E,